Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda iki tane konuğum var. İlk kim merhaba demek ister? Ben. Merhaba diyebilirsin. Merhabalar arkadaşlar. Sen de diyebilirsin. Tamam tamam merhaba. E bugün iki arkadaşımla bir gün geçireceğim. Değil mi? Evet. evet. E ne yapalım? <laughs> e bu arada yeni güncellemeyi de zombi olalım. Zombi mi? Evet. bu arada ilk önce ben bir arkadaşa yeni gelen güncellemeyi tanıtabilir <laughs> miyim? bekle. Tamam. Ben gidiyorum? Hayır dur yeni güncellemeyi tanıtayım ilk önce arkadaşlara. İzin verir misiniz? Arkadaşlar böyle ne içimden geçti? Evet içimden geçiyor. Ne var çok bu? Arada? Arkadaşlar e, hemen şöyle böyle şey geldi. çok gerekli. Neredesin bir şey? Zeynep abla? Kay bisikletler var. Hatta korsanları bile var. Neredesin Hatta sen? ben size bir şey göstereceğim. Sürpriz kutu bile var. Onu birazdan alacağım ve o onlardan alıp Şuradan gidebiliyorsunuz böyle. Buradan bir gideyim ben. Ben birazcık resim çekineceğim. Ama Tabii ilk ki. önce saatime bakayım. Arkadaşlar böyle gidebiliyorsunuz. Bir şey yokmuş. Hatta size bir şey göstereceğim. Şimdi. <laughs> İbrahim abi Zeynep ablamı takip edelim. Durun durun. Arkadaşlar böyle çeşmeler açılmış. Tamam geliyorum hemen. Ben evime gideceğim. Niye? Evine niye gidiyorsun? Bu arada en sonunda <laughs> e, bu <laughs> dünyadaki bir arkadaşın evini gezeceğim. Kimin? O rastgele karar verilecek. E, bizim yanımıza gelir misin? Heh, geldim geldim. Bir şey diyeceğim. Şimdi ben şuraya gideceğim. Whee! Sürpriz kutu. Neyse ya Biraz, bir tane içecek alacağım. Ama sonra eve gitmem lazım. Niye? Kedime su lazım. Ya da şu hayvan şeyini. Evet pet shop'tan yapabilirsin. Arkadaşlar ben de şuradaki kutuyu alayım. Hemen. Nerede kutu? Ben Sürpriz alayım. Kutu. Bak Nerede? İki elmas çıkıyormuş diye duydum ben artık. Nerede? Ya. Tepene bak görürsün. Yok hiçbir şey. Yok. İş mi alacaksın? Ne? O robottan ha, iş gördüm. mi alacaksın? Tamam, gördüm kutuyu. Oy. Alamazsın ki. Alırım aldım daha önce. Hayır tekrar al. Aa. Ah. Ama ha, onu kullanıyorsun. Niye Nereden aldın o içeceği? Oradan. Nereden? Bu robottan mı? Hangisinden Niye Olmuyor? Hangisinden aldın? Nereden aldın? Ha gördüm. Küçük çöp kutusu gibi bir şey var. 50 lira. Hmm. 27 kutusu. zam yaptılar. 20'yi nizam yaptım. Geliyorum. Yok ben yapamadım. Arkadaşlar başka bir bekle, videoda bekle, alırım bekle. ben. Bekleyin nerede? Hani yok ki. Ha buradaymış. Bekleyin orada. Anlamadım mı? Orada bekleyin. Aa, neyse arkadaşlar sonra başka bir videoda alırız. Gel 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 aldım. Ah tamam. düştüm ya. Zeynep abla neredesin? Ben şuradayım. Ha geldim. Hah. bir şey diyeceğim. Hı, Arkadaşlar. Ben aldım. Hı, tamam. Arkadaşlar bu arada benim bir tane kedim var. Aa o ne? Kedim. Kediye benzemiyor. Kuzuya benziyor. Bu bu. Ha öbürü, öbürü kuzuya benziyor. O yeti. Hı. Hı Arkadaşlar böyle parkurlar gelmiş. Hepimiz... parkurlar ödev e, eşya falan ya da elmas veriyor mu? Diye soracak olursanız. Ben biliyorum. Zeynep abla neredesin? Of. Neredesin? Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar demin internet gidip geldiği için durdurmak zorunda kaldım. Ama hemen devam ediyoruz. Ben hemen bir tane arkadaşımızın evine girelim diyorum. Ve gördüm bile. Şu arkadaşımızın evine girelim mi? E, i̇smi neymiş? Alya'ymış. Kim o? E, bilmiyorum. E, takipçim yani yalnız. Yanlış söyledim. Hemen girelim. Hadi like attım ben. İkiniz de like atın. Hayır durun. Neyse olsun. Çıkınca atarsınız. Aa burası bomboş. Ne? As katı düzenlememiş. <laughs> Yanlış ödedik biraz komik oldu arkadaşlar. Bu şeye denk geldik. Aa üst kat dolu gelin. Oo baya güzel. Su yeri yok mu Oo, ya? Kaç şey ha, varmış. Benim kedimin banyo yapması lazım biraz. Tamam yaptı. Hadi suyunu bitir artık öküz. <laughs> Suyu çok mu içiyor? Ha. Sonra diyor ki ben niye şişik oldum? <laughs> Sen neredesin? Zeynep abla. Arkadaşlara evi gösteriyorum. Alt kat full boş ya. Gerçekten full boş. Üst katı da biraz şey ya, yapmış. Ya gideyim bakayım. Çünkü kedim var mı yapıyor? Geldi. E, Aşağı inelim mi? Herkes. Herkes bir toplanabilir mi? Hadi çıkalım. Bir şey diyeceğim. Dondurma yemeye gidelim ya. <laughs> Benim canım çok dondurma çekti. <laughs> tamam, ben atlayayım. Dedim. <laughs> Ay pardon anne inemedim. <laughs> dondurma yemeye gidelim ya. İlk önce like atalım İbrahim Ben gidiyorum tamam mı? Ben, tamam. ben önden gidiyorum. Neredesin? Işınlan. Nasıl Robot yerinden. Tamam. Ben geldim bile. Aa. Geliyorum bir dakika. Bir dakika bir dakika geliyorum bir dakika. Yani. Aa Ali'yi buldum. Aa Ali arkadaşımızı mı buldun? Hmm, dolaşıyor. Hmm. Bir tane de cupcake <laughs> alacağım ben. Yani Ali ayaktaşıma. Hemen gideyim onun yanına. Ama şu an telefonu bakıyor. Bizi görmedi galiba. Bakayım nerede? Şöyle ne taraftasın? Zeynep abla nerede? Ha, şaka Aa. yaptım ya Ali. <laughs> Ee, Ali bizi görmüyor galiba. Telefona baktığı için. Üstüne Sen değil. de telefona bakıyorsun. Yok. Ne? Bu kim? Hmm. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar yine internet gidip geldi bu Zeynep evet abla bunlardan ne oluyor bunlar? Acaba? Adınca... Onlardan hiçbir şey olmuyor. Neredesin? Sen neredesin? İbrahim abi sen neredesin? <laughs> Dondurmayı niye <laughs> çantana koymuyorsun? E, yiyeceğiz ya. Ha? Yiyeceğiz ya. Ben yemeyeceğim şu an. Benim çantamda bunlar var. <laughs> insan arkadaş. arkadaşlar. Arkadaşlar demin e, yine bir sorun çıktı. E, sen de mi sen değiştiriyorsun <laughs> Hı -hı. E, <ben> abi <laughs> e, bir şey Birazdan saklan baş oynayalım mı? <laughs> Hatta okulda saklan baş. <laughs> tamam. Ebeveyn Tamam. Hatta hemen gelin okula gidelim. Hayır bekliyorsunuz. Evet, bekle. Bekle. E, Hadi ben de... ya. Ben ayakkabımı değiştireceğim şimdi. Hı -hı. Ben, ben de, de ayakkabı giyeceğim Terlik giyeceğim. şey canım, ben bunu giyeyim. Tamam. Şu an hep koşarken daha iyi olur. Diğeri böyle montla falan değil mi? Hadi, Hadi gidelim. Tamam. Pantolon daha rahat olur. İbrahim abi. Okula ilk giren kazanır. İkinci giren bekle. İkinci giren kaybeder. Üçüncü giren de çürük yönete. İkimiz aynı anda için göründük. Hayır ama ilk ben girdim. Aa bekleyin. Be hey. Şurası Şurası saklanın, sonrada... saklanın. Saklanın. Saymaya başladım. Bir. iki, Üç. Dört. Abla benim beş. Bak. 6 Hayır, 7, herkes farklı yere. 8 9 10 11 12 13 14 15 Sonun sonun sonu Bekle sonu abi kanka abi. bu, Ama bu çıktı Arkadaşlar şu an Yine internet kesildi Tekrar ben gidiyorum de de. Aa, Bu ne Bir saniye bir arkadaşlar şey bir saniye. Bunu... Evet arkadaşlar e, demin yine bir internet kesintisi oldu. Ben de sabah. Başlayalım. Gelin de saklanmaça devam edelim. E Onda sabah. Üf, ver ya ver ya. Ne yaptın ne Neyse arkadaşlar. Evet, saklanmaça oynuyorduk en son. Sonra bir internet. Saklan Zeynep hadi. 5, ama ben oluşacak <laughs> ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Son sonu saklamam PKK X de. Bakalım bakalım. Ama ben geç kaldım. Sobe! Ne? Sobe! Ben Zeynep'i, ay Betül'ü bekliyordum. Sobe! Sobe! Ben orada saymamıştım, burada saymıştım. Sobe, ebe, ebe, ebe. ebe. Hayır olsun, buraya çarptım. <laughs> Ebeledim. Hayır, ora bura fark etmiyor. <laughs> Yanlış, Sobe'lemişsin. <laughs> tamam, görmedim. Ne yapayım? İyi, tekrar gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Saklan, sal, sal, sal ve saklan. PKK X'de. Bakalım, bakalım. Sınıfta. Niye? Sınıfta mı? Evet. <laughs> Ya. Ebe, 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 ebe. Merhaba. Merhaba. O, evet. yemek Üçümüz, istiyor. üçümüz de toplandık. O, o, zaman şimdi başlayabiliriz. Başlıyorum. Aa, kedimi yemek istiyorum. Boş istiyor. ver kedini. Bir, iki, üç, durun, dört, Durun, durun, durun. Evet, ulan, arkadaşlar. evet arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Demin yine bir sıkıntı oldu. Bu Neyse. Arkadaşlar başlıyorum. Bir, iki, üç, Gelme 4, benim yanıma. Beş, tamam. altı, yedi, sekiz, Kimse 9, kimsenin 10, ekrana bakmasın. On, iki, on üç, on Sana sonu sonu saklanmaya ne be? Evet. gördüm. <laughs> ebe, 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 ebe. Şimdi Aa ben yanlışlıkla dışarıya çıktım. <laughs> Ebelerken dışarıya çıktım. Nerede Zeynep? Zeynep nerede? Dur şuraya bakayım ben. Burada da yok. Şuraya bakayım. Aa Zeynep gördüm. Ben de. Ebe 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 ebe. ebe. Aa olsun. <laughs> Yani ilk Betül'ü ebelediğim için ben ebeyim. Evet. Kaça kadar? 15. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Ay ne kadar saydım. 1, 2, 3, 4, Bir 5, 6, şey 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Saklanmaya 17, 18, 19, 20, 21, Tamam mı? Tamam mı? Tamam. Hadi tekrar oynayalım. Bir şey olmaz ki. Bir şey diyeceğim. Hmm. Sen nasıl Okul bir... kıyafetlerimizi giyelim mi? Yok. Bugün tam tatil. Ya dışarıya çıkalım mı biraz? Bence de hava alalım. Hayır saklanmaç oynayalım bir kez Robot daha. Robotta da saklambaç. Sen ebesin Zeynep hadi. Tamam. Gel, bir, gel. Betül gel. 2. Tamam. dur sayma sayma Betül geliyor. Hı? Heh. Gel. Say. 1 2 20'ye kadar 3 4 5 altı geçin git gelme. 8 ama ben 9, 9, 10, saklanacağım, 10, 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 önüm aykan tam solum sobe saklanmayan ebe bakalım sobe <laughs> <laughs> Aa! Sobe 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 Ay, sobeledim, sobe Everedim Hayır pardon Hayır ilk ya. ben sobeledim seni Ne? Ben Betül'ü soveledim hmm. Sen beni sobeledin. <laughs> ben seni sobeledim. Ben de mi? Evet Hı. Ya da durun robotta oynayalım Değil mi robotta Aynen. daha çok yer var Bir kere o hepimiz eve olalım sonra videoyu bitirelim bence. Ben bir tane kutu alacağım. Kaç lira ilk önce ona bakayım. Çok pahalı alma. Allah bir tek altın neymiş o yüzden alacağım. Neredesiniz? Hı, bedava para. Böyle bir robotta. Ha tamam. Gelin hadi. Yani oyun parkında. Evet, Be Betül mi? gel. tamam. Say Betül. Gelmedi daha neye tamam, sen bekliyorum. Sen? Gelince sayacak işte. Vur vur. Gel. Betül Ge hadi. Gel geldi. Ya? Ha? Gel Betül. Takip et beni. Tamam. Ya, nereye gidiyorsun? Gel takip et diyorum. Bekle. Say burada. Burada. Neredesin ya? Nerede? Ha tamam şurada. Benim olduğum yerde. Tamam. Baş 20'ye kadar. Başla. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 saklanmayan PKX'te tekrar. Ha. Başka biriymiş. Zeynep ablamı gördüm. Kim başka biriymiş? Ebe ebe ebe. Yok görüp şey yap. Metül Kim başka biriymiş? Bak şu şurada birisi vardı. Nerede? Nerede ya? Bir tane birisi vardı böyle şapkalı. Hmm. Kral şapkası. Evet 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 evet. Sobe sobe sobe. Üst kata indim, ay çıktım. Evet arkadaşlar az önce değişik bir şey oldu. Video evet. birden durdu kendi kendine. Neredesiniz? O yüzden önceki turu iptal ettik. Evet, Tekrar şimdi. oynayacağız. Ama tekrar oynamayalım. Geç Betül say. 20'ye kadar. 1 2, 4, 5, 6, 6, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Kimse kimsenin bakmasın. Tamam But Kevin, but Kevin. Betül olduğu yerden hiç çıkmıyor ki. Evet. Zeynep ablamı gördüm. Ebe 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 ebe. Hayır benim yanıma gelmem gerekiyor. Niyeymiş? Hayır öyle görüp de yapmak olmaz ki. Hemen ben de buradan gördüm. Aa sobe sobe sobe. Yok ben burada saymıştım.

Yanına gelmen gerekiyor. Bana değip evlemen gerekiyor. Bak ben değdim mesela. Evet. Öyle. Bak şöyle hemen. Hop gördüm diyeceksin. Hemen evet, şöyle koşacaksın. Gördüm deyip. Sobe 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 sobe, evet, yapacaksın. Gördüm yani. deyip yanıma geleceğim, değeceğim, öyle vereceğim. Sobe sobe sobe. Sen sobe değmedin ama. Değdim. Sobe sobe sobe. Bana değmedin. Değmen gerekiyor. Bana da değmedi. Ben <laughs> Ama İbrahim abi Zeynep ablama demiştim. Tamam, Uzaktan görmüştüm. Tamam hadi ben ebeyim. Ben eveledim ama neyse hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağ olun, <laughs> sobe. Betsyle, Betsyle sobe sobe sobe, sobe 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 evet. Ama ilk önce ben sobe yaptım. Ama sen değmedin duvara. Değdim. -de. Ama ben önce bendeydim. Yani ya. söylüyorum. Ya. Ama önce ben değdim. Ya hayır. Evet. Ben değdim. Hayır. Ha, gördüm gördüm. Değmedim. Değdim. <laughs> Ama çok saçma. sobe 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 sobe. Ama çok saçma bir kural. Değdim ebeledim ben seni. ebe. Tamam olsun ebeledim tamam. Ama çok saçma bir kural. Bence değmek olmasın. Bence de. Ama çok uzaktan da görüp olmasın. Şey olsun. Yakınına gidip böyle değmeden yakınına gidelim oradan dönelim ebeleyelim. Öyle Değil olsun. Değil mi? Aynen. Tamam. En evet, son bir kez yapalım ben ebeyim. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, yanlış yere gittin. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağ olsun, sağ olsun, sağ olsun. Orada bir Ayakları görünüyor. Yanında da kedisi var. <laughs> yakınına gittim. Ebe ebe ebe. Ebe Bak böyle daha iyi yakınına gidip evelemek. Ah gördüm gördüm. Yakınına gittim. Heh, tamam. Zeynep ablamı gördün. Aa. Sobe sobe sobe. Aa duvara takıldım ya. Gördün ben de be. beyim. Sobeledim ama evet. değil mi? Gittin. ben de beyim. Gördüğümü duvara takıldım orada. Be 2, Ama yine de bu hiç şey engellemez. 4, 5, 10, Orada eveleyecektim numara takıldım. 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Saklanmaya ne be? Bu çok güzel bir oyun ya. Arkadaşlar ben bunu seri yapacağım başka e, şekilde de oynayacağım. Yakınına sobe, Sobe, Sobe. Evet. Ama ben ilk önce dokundum. Dokunmadın, dibimden geçti. Evet. tekrar gidin aynı yerlere. Oradan devam edin. Tamam, devam edin aynı. Sobe, Sobe, Sobe. Yakınına gitmedin. İyi, Yakınına gitti, dön evele. Öyle yap ha, ya ya, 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 ama böyle. evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı güle güle. E, hayır durun beğen beğenmediyseniz beğenin kanala abone olun bildirimleri açmayı unutmayın. 5 like, be, be. like gelirse devam devamını çekeceğiz. ve koromon adlı bir oyun da çekeceğim onunla birlikte L ve like atmayı unutmayın görüşmek üzere güle güle